Ödülü aldık.
Evet.
Hemen sizi de yakaladık efendim.
Şükürler olsun. Artık 26 yıl oldu. Alışığız tabii. Şükürler olsun ama ben uzun bir zamandır ödül törenlerine gelmiyordum. Çünkü artık ödül törenlerinin böyle bir gerçekten cılkı çıkmıştı.
Özellikle son 2 senede bayağı işte çöpe atılanlar vesaire satışa çıkartılanlar bayağı bir.
Yani son 3 senede 4 senede herhalde dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye kadar ödül töreni zaten düzenlenmiyordur. Artık böyle bir kazanç kapısı gibi oldu insanlar ödül törenleri. Bir sponsor bulup işte 5-6 tane ünlü getireceğiz deyip böyle bir yalandan ödül törenleri.
Ama bu gece tamamen müzikle alakalı ve medya ile alakalı.
Ben hiçbirine katılmıyorum. Yok, burası gerçekten böyle aynen hem müzikle alakalı olduğu için hem çok önemli insanlar geldi ve gerçekten o oylarla seçildiği için. O yüzden benim için önemli bir geceydi. Önemli bir ödüldü. Teşekkür ederim. Layık gören herkese.
Hayırlı olsun diyelim ödül için ama sahne konuşmanız ödülden daha çok konuşulacak gibi. Çünkü yarın sabah uyandığınızda TT olabilirsiniz. Çünkü özellikle biraz oğlunuzla ilgili büyüdükten sonra fantazi kısmı
Yok ya, o kadar da ama. Hasan Can'ı görünce aklıma geldi. Hayır. <laughs> Evet. Gerçekten öyle ama. Yani 3-6 kelebek var evde. İşte MİOP ödülleri var. En çok albüm satan, yılın en çok dinlenen şarkısı falan ödülleri var. Önemli ödüller bunlar. O ödüllerin %80'inde yılın en iyi fantezi <laughs> şarkıcısı yazıyor. Dedim ki yani onu geçen gün düşündüm, hani Burak büyüyecek, okuma yazma öğrenecek. İşte babacığım ödül aldın mı? Aldım oğlum, bak işte baba burada <laughs> yılın fantezi erkeği yazıyor yani.
falan.
Ne alaka?
Artık kendiniz için değil de işte çocuklar için yaşamak böyle bir şey midir efendim?
E tabi öyle.
Çünkü onlar için olumsuz olacak her şeyi düşünüyorsunuz artık detayları.
Onlara güzel bir miras bırakabilmek. Yani ben bu mesleğe de ilk girdiğimde hep oydu benim amacım. Yani çok ünlü olmak, çok tanınmak, işten işe koşmak. Tabii ki bunlar çok güzel şey. Ve herkes beni konuşsun, herkes beni şey yapsın. Konuşulmak çok kolay, biliyor musun? Yani şurada iki laf ederim, 3 hafta konuşurlar. Konuşulmak çok kolay ama önemli olan iyi konuşulmak, iyi bahsedilmek, iyi bir şeyler yapabilmek. Şükürler olsun. Onların başını öne eğdirecek bir hatam ya da herhangi bir şeyim olmadı veya ailemin. Önemli olan o.
Sonda da son dakikada Fenerbahçe ile ilgili de bir açıklama geldi. Aziz Başkan'la ilgili.
<laughs> Yok, temennimiz tabii ki kongre üyeleri seçecek de ben zaten sosyal medyamdan da şey yap. Ya ben Fenerbahçeliyim. Bu Fenerbahçelilik hastalığı bana babamdan geçti. Yapacak hiçbir şey yok. Eskiden bizim zamanımızda 90'lı yıllarda derlerdi ki tuttuğun takımı söyleme. İşte tuttuğun takımı söylersen hayranın azalır. İşte başka takımlardan olan insanlar seni dinlemez falan. Ben onu bile o dönemler yapamamıştım, becerememiştim. O konuda bir politik değilim. Ve bunu hep söylüyorum. Yani Fenerbahçe başkanı benim babam olsa Babamla eğer Fenerbahçe şampiyon olamıyorsa, babamla Fenerbahçe başarısızsa ben babama da yönetim <laughs> istifa diye bağırırım yani, anladın mı? O yüzden Fenerbahçe başkanının şu olması bu olması çok önemli değil. Önemli olan hep bu arada başarıya odaklı bir taraftar değilim tabii. Ama sonuçta burada uzun yıllardır gelen bir başarısızlık var.
Fanatiyim diyorsunuz.
Her sene Fenerbahçe şampiyon tabii ki olmayacak. Ama en azından bir 2-3 senede bir Fenerbahçe şampiyon olsun yani.
O zaman şu an bu seneyi de şöyle bir yuvarlak değerlendirmesini yapar mısınız Fenerbahçe için? Önümüzde de derbi var.
Vallahi bu sene çok güzel gittik her sene gibi. Bizim şeyimiz şu. Biz bu sene o sene diye başlıyoruz. Ondan sonra geliyor diyoruz. Süper takım diyoruz. Harika diyoruz. Sonra Mart ayı gibi <laughs> bir şeyler başlıyor.
Diğer taraftan da Mayıslar bizimdir diyorlar ama efendim.
Nisan'da başka bir şey oluyor. Mayıs'ta olay bitiyor.
Bu Mayıs ayında var mı bir şey efendim Fenerbahçeliler için?
Vallahi bilmiyorum. Bence finali getiremiyoruz yani. Şey gibi. Tavşan kaplumbağa hikayesi gibi. Hızlı koşup ondan sonra evet.
Erken düşürüyor. Evet, program devam ediyor. Onun yanı sıra sahnelerde de ara ara alıyorsunuz.
Ediyor ediyor. Çok şükür. Çok güzel gidiyor. Program da çok güzel gidiyor. Sahneler de şükürler olsun güzel gidiyor.
Hafta sonu bir düğündeydiniz galiba. Bazı sanatçılar da vardı. Maral Hanım'ı gördüm yanınızda.
Ha evet, o bir şeydi. Çok yakın bir abimin kızının düğünüydü. Oraya uğramıştım.
Başka bir şey sormamı ister misiniz efendim?
Arabanın kapısı açık da.
Çünkü arabanın kapısı açık.
Dikkat et, araba gitmesin.
Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok karanlık.
Tekrar tebrik ediyoruz efendim sizi.
Öpüyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam.